Ve bu
İmanın en son ve en külli noktası nedir? Tevhid. Onu bir daha oku cümleyi.
Risale-i Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktasını
Tevhid. Tevhid. Evet.
kuvvetli ve kat'i beyan olduğundan bu hasiyet Ayetü'l-Kübrâ Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Ve bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor.
Evet. Artık sünnetler, vacipler, adaplar vesairelerin hiçbiri ortada yok. Sadece <clears throat> Allah var mı yok mu? Buraya dayanmış. En son istinat noktasına dayanmış. Allah'ın varlığı ve yokluğu üzerinde münakaşa oluyor. Evet.
Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sahrada iki tabur çarpışıyorlar. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat-ı muharibesini kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye için her vasıtayı istimal ederek ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanır. Ehemmiyetli bir istinadgahı kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır. Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyet ve komitecilik ruhuyla mütesanit bir cemaat gönderir. Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar, o tabura der: Meyus olma. Senin öyle sarsılmaz bir nokta istinadın ve öyle mağlup edilmez muhteşem orduların ve tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki, dünya toplansa karşısına çıkamaz.
Kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz. Senin şimdilik mağlubiyetinin bir sebebi bir cemaata ve bir şahs-ı maneviyeye karşı bir neferi göndermenizdir. Çalış ki her bir neferin istinat noktaları olan dairelerinden manen istifade ettiği kuvvetli ve kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi
Ve yok orada. Mana bozuluyor.
Çalış ki her bir neferin istinat noktaları olan dairelerinden manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin dedi ve tam kanaat verdi.
Evet, bu 28 Şubat hadisesini ve ondan evvelisini, bu FETÖ hadisesini çok ayan beyan ortaya koyan bir mektup. Kastamonu'da, Barla'da yazılmış değil mi bu? Barla mektupları. Evet. Tabii beynelmilel güçler Risale-i Nur'un gücünü biliyorlar. Yani içindekiler dahi onlar kadar Risale-i Nur'un gücünün ne olduğunu bilmezler. Onların işi gücü o çünkü. İngiliz menşeli Risale-i Nur muhalefeti, düşmanlığı sistematik bir şekilde daima ayakta tutulmuş ve daima faal hale getirilmiştir. Bu 28 Şubat'tan evvel Risale-i Nur'un Anadolu'daki hakimiyetinin önüne geçmek için beynelmilel güçler, İngiliz, Amerika, NATO sahtesini öne düşürdüler. Yani Anadolu'da çıkacak olan İslami hareketin kendilerine bağlı emirlerinde olan casusluk faaliyeti şeklinde öne düşürdüler. Devletin başındakiler buna müsaitti o zaman. Demirel vesaire. Onlar da o taraftan. Demirel, Ecevit bilmem ne. Anadolu'yu Sağıp Risale-i Nur gibi görünen, İslami faaliyet gibi görünen, İslami potansiyel gibi görünen bir cereyana teslim ettik. Bunda hiç müstesna, istisna kimse yok. Yani herkes böyle yaptı. Yani Fetö hadisesi Anadolu'nun tamamının desteklediği bir harekettir. Evinin yorganını sattı, ineğini sattı, kuzusunu sattı, ona gönderdi. Tabii aslında onların böyle bir maddeye, Anadolu'dan çıkacak olan bir maddeye ihtiyaçları yok. Yani Amerika'da para, NATO'da para, İngiliz'de para, bunlar problem değil. Fakat bu gönderme bağlılık netice verdi. Anadolu'yu bağladı yani. İnsan hizmet ettiği yere bağlanır. Ve herkes bunlardan bir İslami inkılap bekledi. Ayan beyan İslami bir inkılap bekledi bunlardan. Fakat bunlar tamamen başlangıcından itibaren NATO'nun ajanı, Amerikan ajanı, İngiliz hayranı ajanı olarak faaliyet gösterdiler. Ama bunu vatandaş bilmez. Devlet tek tük anladı. Devlet tek tük anladı. Anlayanlar da imha edildi. Devlet ellerinde çünkü. Yani o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. Aslında Fetö devletti, devlet paralele düşmüştü. Fetö devletti, devlet paralele düşmüştü. İşte bu vaziyette Üstad bir temsil veriyor, bir temsil beyan ediyor. Bir muharebe meydanı, düşman kuvvetleri, NATO, Amerika, efendim Rusya, Çin, İngiliz hepsi karşı taraf. Beri tarafta Anadolu insanı. Ve Anadolu insanı temsil eden de Fetö. Çünkü Anadolu'nun hepsi bütün gücünü ona verdi. Devlet de destekledi. Devlet de destekledi. FETÖ'yü FETÖ eden Özal'dır. Özal samimi bir insandı. Yani onun hıyanetle alakası yoktu ama haine düştü. Sezemedi işi. İşi sezemedi. Böyle bu vaziyette muharebe ederlerken düşman kuvveti zaten önceden ayarlamış, Anadolu'nun ihtiyat kuvvetini dağıttı. Anadolu'nun dayandığı nokta onlara iltihak etti.
Anadolu'nun dayandığı nokta onlara iltihak etti. İhtiyat kuvvetini dağıttı. Müslümanlar açıkta kaldı. Anadolu açıkta kaldı. İşte o hengamede sadece ve sadece şeriatın ihyası için ortaya çıkan bir Risale-i Nur cereyanı ortaya çıktı. Sadece buydu. Herkes de biliyor, Allah da biliyor, biz de biliyoruz. Hiçbir maksat yoktu. Siyasi değildi maksat. Doğrudan doğruya ahkam-ı ilahiyenin tatbiki hususunda feveran eden bir his vardı. Ve hiç gücünden ölçülmeyecek derecede yüksek perdeden biz burada şeriatın ahkamını tatbik edeceğiz gibi. Hatta en muktedir kuvvetler, güçler bile bunlar neye dayanıyorlar diye tereddüt etmişler. Bağırdı. Kainatı dağıtamayan sizi dağıtamaz. Ama ne oldu? Anadolu'nun ihtiyat kuvvetini düşman dağıttı. Bizi takatsız bıraktı. Ve bu dağılmadan dolayı zafiyet meydana geldi mi insanlar birbirine düşer. Birbirlerine düşmeye başladılar. İşte Kadiri'ydi, Nakşi'ydi, onun aleyhinde beddua ediyor, onun aleyhinde bilmem ne yapıyor. Hikaye aynıyla böyle tıpatıp 28 Şubat hadisesini tarif ediyor. Evet.
Aynen öyle de ehli imana hücum eden ehli dalalet bu asır cemaat zamanı olduğu cihetiyle cemiyet ve komitecilik mayesiyle bir şahs-ı manevi ve bir ruhu habis olmuş. Müslüman alemindeki vicdan-ı umumi ve kalbi külliyi bozuyor.
Vicdan-ı umumiyi, kalbi külliyi bozdu. İslam aleminde de, Türkiye'de de. Öyle bizim çok tasvip ettiğimiz bir şey değil ama bir başörtüsü meselesini Anadolu'da kıran FETÖ'dür. Risale-i Nur'un rejime muhalefet potansiyelini söndüren bunlardır. Bunlar için Mustafa Kemal'di, İnönü'ydü, öbürüydü, hatta Ecevit'ti. Bunlar için hiç problem değil. Yeter ki para versin, yeter ki NATO'nun, Amerika'nın düdüğünü çalsın. Ve bunu yetiştiren de zaten Kasım Gülek. Ömür boyu Cehennem Partisi'ne genel sekreterlik yapmış Adanalı bir siyasi Kasım Gülek. Cehennem Partisi Genel Sekreteri. En yakın dostları Ecevit, o.
Amerika'nın güdümünde, NATO'nun güdümünde. Evet.
Ve avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perde-i ulviyeyi yırtıyor. Ve hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor.
Evet, hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevarise. Avamın imanını anane ile gelen hissiyat-ı mütevarise muhafaza eder. Yani örf, adet, anane avam-ı nas'ın imanını muhafaza eden tek kaledir. Onların okumaya istidadı yok, ilme istidadı yoktur. Okuyup öğrenemez, iyi kötüyü tefrik edemez. Onlar için rehber nedir? İşte bizim Elazığ'da mesela 75'e kadar bir tek çarşafsız kadın yoktu. Örf, adet. Tek çarşafsız kadın yok. İlminden mi? Yok. Malumatından mı? Cehdinden mi? Yok. Adet öyle geliyor, o adet onu cennetlik yapıyor. Onun imanını örf, adet, anane muhafaza ediyor. O örf, adet, ananeyi ortadan kaldırdın mı, avam-ı nası muhafaza etmek mümkün değildir. Hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Herkesi anasına babasına düşman ettiler. Örfe, adete, ananeye düşman ettiler. Yani İslam'ın değerleri neyse maksatlarına ulaşmak için hoyratça hepsini ayak altına aldılar. Gözle namaz kıldılar. Bilmem ne ettiler. Hulasa İslam'ın farzlarını, vaciplerini hiç dinlemeden ortadan kaldırdılar. Örf, adet, anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi, tarihten, dipten gelen, insanların imanını muhafaza eden hissiyat-ı mütevariseyi yandırdılar. Evet.
Ve avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perde-i ulviyeyi yırtıyor. Ve hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Her bir Müslüman tek başıyla bu dehşetli yangından kurtulmaya meyusane çabalarken Risale-i Nur Hızır gibi imdada yetişti.
Kainatı ihata eden son ordusunu gösterip ve ondan mukavemetsiz maddi, manevi imdat getirmek hizmetinde harika bir emirver nefer olarak Ayetü'l-Kübrâ Risalesini İmam Ali radıyallahu anh keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Temsildeki sair noktaları tatbik ediniz. Ta o sırrın bir hülasası görünsün. Umum kardeşlerime birer birer selam. Said Nursi radıyallahu anh.